Selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben şahaneyim dostlar. Bugün Belediye on bir binasında hibrit saldırısı nasıl yapılır? Sizlere onu göstermek için buradayım. Hem Klan Ligi'ne çok az günümüz kaldı. Gördüğünüz gibi artık hem Belediye on bire yeni geçenler olur ya da hibriti Belediye on bir olup hala denememiş olanlar olur. Göstermiş olalım dedim, Klan Ligi öncesinde saldırı çeşitliliğiniz artsın diye. Hibrit Clash of Clans'ın vazgeçilmez kemik ordularından birisidir. Clash of Clans oynuyorum diyen birisinin hibrit yapmamış olma gibi bir lüksü yoktur dostlar. Şimdi artık ordumuza bir göz gezdirelim. Gördüğünüz gibi binici, madenci, fix. beş tane şifacımız kraliçeyi yürütmek için, kraliçeyi içeri sokabilmek için ve yönlendirebilmek için bebek ejder ve süper duvar kırıcılarımız. Mümkünse süper duvar kırıcı olsun. Normal duvar kırıcı da kullanabilirsiniz ama çok az daha az verim alıyorsunuz ve öfke büyüsünün içinde değilse eğer süper duvar kırıcınız kraliçeyi yönlendirirken yol, daha geliş yolunda patlayabiliyorlar veya hasarları duvara yetmeyebiliyor. Bu sebeple belediye binası on bire geçmiş olan herkesin süper duvar kırıcı açmış olması gerekir dostlar. Kraliçeyi öfkelendirip ağır savunmalara indirebilmek için aldığımız öfkelerimiz ve ordumuz için destek, orduyu desteklemek için aldığımız şifalarımız var. Bazen ben öfkeyi üç olarak tercih edebiliyorum. Bakıyorum kraliçeyi yoğun bir savunma bölgesinden sokmam gerek ve o bölgeden gireceğim zaman kraliçeyi uzun süre hayatta tutmam gerekiyor ve diyorum ki bir tane de öfke alabilirim. Ama şimdi saldıracağımız köyü bilmediğimiz için fix olarak iki öfke üç şifa tercihinde bulundum. Klan kaleme de zehir koydum. Barbar Kral'la koridor temizliği yapmak çok önemli bu saldırıda. Benim, benim Barbar Kralım şu an son seviyesine çıktığı için uykuda ama size saldırıda Barbar Kralı nereden salmanız gerektiğini de göstereceğim dostlar. Merak etmeyin. Şimdi lafı da fazla uzatmadan saldırıya geçelim. Belediye on bir binamızı bulduk dostlar. Şimdi ne yapacağız? Okçu kraliçemizle yürüyüşümüze başlayacağız. Arka kısımdan saldırmayı tercih ediyorum çünkü hava patlatıcının şifacılarıma en az zarar verebileceği bölgenin burası olduğunu ve kartal topu ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Kraliçemi bıraktım. Bebek ejderlerimi sağlı sollu bırakarak kraliçenin sağa sola kaymasını engelledim. Süper duvar kırıcımı bıraktım ve ardından kraliçem rakip kraliçeyle karşılaşınca öfke büyüsüyle destekledim. Bir duvar kırıcı daha kullanıyorum şimdi. Kraliçeyi artık içerideki kartal topu sekmesine göndermem gerek. Uçan kışlayı da kraliçemin diğer tarafından, yani kraliçemin olmadığı yönden orta koridoru e, açabilmek için e, kenardan bırakıyorum. Önünden bir tane binici, e, madenci bıraktım çünkü normalde barbar kral bırakmamız gerek ama Tesla falan belki çıkar diye önlem olsun diye bir tane madenci bırakarak kontrol denemesi yaptım ve uçan kışlayı güvenli bir şekilde yolculuğuna başlattım diyebilirim. Kırdığım duvardan çok rahat bir şekilde kraliçem içeri giriyor. Hibriti salmak için en geç bir dakika elli saniyeyi bekleyin bence. Ondan daha geç saldığınız zaman pek de faydalı, sağlıklı olmuyor diyebilirim. Şu an bu gördüğünüz gibi ben hibriti sağa orta koridordan sürdüm. Ordumun artık sola ve sağa kaymayacağı garanti oldu. Direkt olarak düzenin içine girecekler ve çevreden tavaf etmeyecekler. Çünkü sağı solu temizledim. Kraliçemle birlikte yürüyüşüme devam ediyorum şu anda gördüğünüz gibi. Giriş kısmında şifayla öfkelen, e, şifayla destekledim ordumu. Tekli cehennem kraliçeme hedef aldı. Hasarın artmasını bekledim ve artacakken dondur büyüsünü kullandım. Klan kalesi boş olduğu için elimde zehir büyüsü kalmış oldu ama normalde siz bu ana kadar çoktan kullanmış olursunuz ve kraliçenizle birlikte klan kalesini öfke yardımıyla indirmiş olursunuz dostlar. Koruyucu özelliğimi bastım. Ordumun hem dağılacağını hem de fazla hasar alacağını düşündüğüm için orada dev bombalar ile birlikte koruyucu özelliğini kullanma gereğini hissettim. Ordum artık okçu kraliçeyle birleşti çünkü artık saldırının son demlerindeyiz diyebilirim. Elimde kalan okçuları da şöyle bırakayım da hani <laughs> elimde kalmış olmasın, ordumuzun düzeni bozuluyor sonra. Okçu kraliçem çok rahat bir şekilde ilerleyişine devam ediyor. Alt kısma inen madencilerim çok rahat bir şekilde ilerleyişine devam ediyor. Bu saldırıdan kesinlikle üç yıldız gelecek. Barbar kralınız olsaydı şimdiye kadar çoktan üçtü. Yani şu an elli saniye kala, bir dakika kala üçlemiş olacaktınız. Çünkü zaten Barbar Kral inanılmaz iş yapıyor. Hem hasar hem de H P konusunda, tanklama konusunda çok başarılı bir karakter. Siz uçan kışlayı saldığım noktadan ilk önce Barbar Kralı, sonra uçan kışlayı bırakın ki işiniz daha garanti olsun ve daha hızlı bir şekilde saldırınız sonlansın dostlarım. Ordum artık kraliçemin yanına geldi. Yavaş yavaş üç yıldız oluşunu da izliyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi tertemiz bir üç yıldız almış olduk. Hem de Barbar Kralımız bile olmadan diyelim. Artık anladığınızı düşünüyorum ama tekrardan saldırı yapacağım ama bu defa savaş makinesini değiştireceğim. Çünkü farklı hibrit modelleri de var biliyorsunuz. Sizlere o modeli de göstereyim. Sonra videomuzu sonlandıralım. Sıra geldi alev atıcılı hibrit modelimize dostlar. Şimdi okçu kraliçemize yürüyüşümüze başlayacağız. Kartal topunu hedef almak istediğim için okçu kraliçemi alt kısımdan bırakacağım ve ardına beş tane şifacısını bıraktım. Eğer elimde Barbar Kralı olsaydı çok daha geniş bir L koridor açmaya çalışırdım ama Barbar Kralım olmadığı için alev atıcıyla daha fazla iş yapabilmek ve kraliçeye yardımcı olabilmek istediğim için alev atıcıyı biraz daha kraliçenin Diğer olduğu koridorun diğer kısmından salıyorum ama Barbar Kral olsaydı L koridor yapabilmek için bir tık daha yukarıdan bırakırdım ki daha iyi bir koridor açalım. Okçu kraliçemi öfkelendirerek süper duvar kırıcılarımı çalıştırıyorum dostlar. Alev atıcım da üst kısımdan temizlik yapıyor. Dış kısmı temizleyecek kendisi. Ve ardından ordumu bırakacağım. Şimdi okçu kraliçem güzel bir şekilde ilerliyor mu? İkinci öfke için biraz daha beklemek istiyorum. Rakip barbar kralla karşılaşacak gibi olsun ya da kartal topuna vurmaya başlasın. O şekilde ikinci öfkeyi kullanacağım derken artık yavaş yavaş da öfke büyümüzü kullanmamızın vakti geldi diyebilirim. Alev atıcı güzel bir şekilde yukarıdan ilerliyor. bir dakika elli saniyeyi görmek üzereyim. Son beş altı saniyem var orduyu bırakmak için. Ve dostlar alev atıcım yukarıdan ilerleyişine devam ediyor. Okçu kraliçem de aşağıdan devam ediyor ama ordu ve orduyu ortadan bıraktığım zaman ordumun dağılacağını düşünüyorum şu anda. Bu sebeple strateji değiştirerek hemen alev atıcının patladığı noktadan orduyu sahaya sürüyorum ki ordum bir arada hareket etsin. Çünkü ne olursa olsun hibritin dağılmaması gerek. Eğer hibrit dağılırsa paramparça olursunuz ve üç yıldız alamazsınız dostlarım. Bu şekilde orduyu okumanız gerekiyor dostlar, tamam mı? Ordu üst kısımdan ilerliyor. Şifa büyüleriyle birer birer orduyu destekliyorum. Okçu kraliçem de dış kısımdan, alt kısımdan düzen içine girmiş olsa da dış kısımdaki binaları temizlemeye devam ediyor. Elimdeki dondur büyüsünü tekli cehenneme bırakarak okçu kraliçemi korudum. Ve şifa büyüsüyle orduyu artık son ağır savunma merkezinde şifalandırarak destekledim. En sona neredeyse belediye binası kalacak maşallah. Bir türlü inmedi <laughs> ama inecektir mutlaka ki. Okçu kraliçemle birlikte gördüğünüz gibi minici madencilerim de geliyorlar artık. Birleşiyor ordum gitgide kraliçenin yürüyüşüyle beraber çok rahat ve güzel bir üç yıldız elde etmiş oluyoruz dostlarım. Gördüğünüz gibi çok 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 güzel bir ordu. Hani sizin gidişatı okumanız gerekiyor. Normalde klasik ordu modelinde kraliçenizi bırakırsanız ve gözünüzle böyle bir L çizin kenardan. O L'nin diğer ucundan da barbar kral ve alev atıcı ya da uçan kışlanızı bırakırsınız. Onlar temizliğe temizliğe gelirler ve en son kraliçenin sırtını döndüğü noktadan, yani alev atıcı ve kraliçe arasındaki noktadan ordunuzu sahaya sürersiniz. Ama ben bu düzende baktım ki ordum ortadan bıraktığım zaman dağılacak. Bunu anladım ve direkt olarak alev atıcının patladığı noktadan saldım. Ordunun gidişatını okumanız çok önemli dostlar. Bu detayı sakın unutmayın. Artık videoyu yavaş yavaş sonlandırmamızın vakti geldi dostlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bol bol yorum bırakarak bana destek olmayı ve ayrıca Eğer anlatmamı istediğiniz, yani öğrenmek isteyip detaylı bir anlatım istediğiniz ordu modeli varsa da sizlere orduları anlatabilirim dostlar. Bu sebeple istediğiniz ordu modellerini de yorumlar kısmında bana söyleyebilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ve ben video attığımda pusuda beklemiş gibi zınk diye gelip videoyu izlemeye başlamak istiyorsanız da kanal bildirimlerini açmayı ihmal etmeyin. Ben Busew. Sıradaki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.